Evet. Gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Cumhurbaşkanlığının anayasanın 84. maddesine göre Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun kesin hüküm giydiğine dair kesinleşen mahkeme kararı hakkında bir tezkeresi vardır. Okutup bilgilerinize sunacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na terör örgütü propagandası yapma suçundan İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 3. Ceza Dairesi'nin 7 Taksim 12 2018 tarihli ve 2018 Taksim 770 Esas 2018 Taksim 362 karar sayılı ilamı ile istinaf başvurusunun esastan reddedilmesi ve Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin 28.1.2021 tarihli ve 2020 835 Esas 2021 Taksim 398 karar sayılı ilamı ile temyiz dosyasının esastan reddiyle onanması suretiyle kesinleşen Kocaeli 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 21.2.2018 tarihli ve 2017 Taksim 490 Esas 2018 Taksim 80 sayılı karar ile 2 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilen Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 83. maddesinin 3. fıkrası ile 84. maddesinin 2. fıkrası uyarınca Adalet Bakanlığı'ndan alınan ilgi yazı sureti ve eki dosya ilişkide gönderilmiştir. Bilgilerini ve gereğini arz ederim. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Değerli milletvekilleri, anayasanın 76. maddesi kapsamında milletvekili seçilmeye engel bir suç teşkil eden anayasanın 84. maddesinin 2. fıkrası gereğince bilgiye sunulan kesinleşmiş mahkeme kararı doğrultusunda Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşmüştür. Bileşime 10 dakika ara veriyorum.
Dosyası esastan reddiyle onanması suretiyle kesinleşen Kocaeli 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 21.2.2018 tarihli ve 2017 Taksim 490 Esas 2018 Taksim 80 sayılı karar ile 2 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilen Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 83.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.